Among Us oynayacağım. Aa. Etraf mı kararıyor sanki? Aynı her şey Among Us gibi.
Katil var.
Ne oluyor? Ne oluyor?
Melis, Melis. Melis?
Bu, bu oyun çok güzeldi ama gitmemiz lazım.
Başı.
Ahmet hadi uyan.
Melis?
Hadi uyan.
Ya neredeyiz biz ya?
Ah. Ya iş başı yapmamız lazım.
Ne iş başısı ya?
Nerede miyiz? Neredeyiz sence? Bir bak bakalım etrafına.
Hayır ya, yine mi yedin sen o pufları?
Ben yemedim. O pufları yedin değil mi?
Ya yemişsin Melis.
Yedin değil mi Ahmet?
Hayır ben yemedim.
Ya Ahmet o pufları yiyince buraya geldiğimizi biliyorsun. Among Us oynarken o pufları yedin değil mi?
Sen yedin değil mi? Ben elimde Fero'yla geziyordum. Benlik hiçbir şey yok.
Ben yemedim ya. Olduğumuz yere bak. Düştüğümüz hale bak.
Hep senin yüzünden Melis. Yedim bütün pufları.
Ya ben yemedim diyorum. Yalnız bir şey soracağım.
Yemişsin bak şey kalmış burada.
Ya ben yemedim. Ya Ahmet uğraşma, senin yediğini biliyorum.
Yemişsin.
Hadi gel, bir sürü yapılacak iş var.
Ne yapacağız?
Bir sürü uzay işi var burada. İşlerini tamamladın mı?
Benim bir işim yok ki, bununla oynuyorum sabahtan beri.
Nasıl işin yoktu? Duyuyor musun? Bir sinyal.
<laughs> Ne o? O ne?
Sinyal aldık.
O ne?
Duyuyor musun?
Melis basıldık.
Basamadık. Sakin ol. Dur. Bir saniye.
Ha, ne o?
Ee, alo. bir iki üç. Burası uzay mekiği. Siz kimsiniz?
Gelirken ekmek alın.
Ya ne ekmeği Ahmet ya?
Acıktım Melis, ne yapayım ya?
Sinyal aldık. Uzay boşluğundan sinyal aldık. Bizi duyuyor musunuz? Hayır.
Hey!
Hayır. Hayır. Hayır ya. Sinyal kesildi. İletişim gitti ya.
Senin yüzünden Melis ya, bir sinyali kuramadın ya.
Ya Ahmet, kurtulmak için buradan bir şansımız vardı. Şu an onu da kaybettik. Anlıyor musun?
E tamam, ne yapacağız o zaman?
Bilmiyorum, sinyal de gitti. Of, uzay işlerine devam edeceğiz. Of! Bir ses geliyor. Duydun mu?
Ne, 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 ses mi?
Bir ses geliyor. Bir şey mi oldu? Uzay gemisinde bir şey mi oldu?
Vallahi ben masumum. Ben masumum.
Bir şey var mı? Bir şey var mı?
Ya o ne ya? Of.
Burada bir şey yok. Ne oluyor? Nereden geldi o ses?
Bilmiyorum Melis. Ha, bilgisayardan geliyor.
Bilgisayar. Bakayım. Sinyali tekrar almışız.
Evet.
Sinyal. Bekle. Aktarıyorum. Bize bağlanın.
Hadi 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 Melis.
Orada.
Birazdan uzay gemisine girip. Merhaba benim uzay sakinlerim. Uzay geminiz şu anda ele geçirildi.
Fero değil mi o?
Ne?
Hayır hayır, o Fero değil. O benim uzay kedim. Demek sonunda tanıştınız. Ha ha ha. Şu an arka motorlarınızdan birini patlatmış bulunmaktayız. Kaçacak bir yer yok. Elimize düştünüz. Ha ha ha.
Melis, Melis gitmemiz lazım.
Ne, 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 nereye gideceğiz?
Koş koş. Ya gel boş ver nereyi boş ver.
Nereye kaçacağız ya?
Gel şuraya.
Oo!
One hour later.
Ne yapacağız ya? Çalış çalış. Alo Ahmet.
Melis, Melis orada mısın?
Ne yaptın? Birini görüyor musun? Ne yapacağız ya? Şu an uzay gemimizde bir uzaylı geziyor. Burada kapana kısıldık.
Evet ya, çok kötü oldu bu. Kurtulamayacak gibiyiz. Ne yapacağız?
Doğru söylüyorsun. Ne yapacağız? Neredesin sen?
Saklandım. Sinyal yolluyorum, gelirsin.
Tamam geliyorum. Ahmet?
Melis. Melis.
Ahmet!
Me Melis!
Ya Ahmet ya!
Sessiz sessiz ol.
Ne yapıyorsun?
Sessiz ol.
Sessiz ol. Çok korktum.
Ya öyle dolanıyorsun karanlıkta, göremedim, ne yapayım?
Ben de göremedim. <laughs> Ne yapacağız ya? Burada kaldık.
Ya senin yüzünden başımıza gelene bak. Yedim bütün pufları.
Ha? Benim yüzümden yani.
Evet, evet senin yüzünden geldik.
Nasıl benim yüzümden ya? Ya neyse dur, tartışmanın sırası değil. Bak eğer uzaylılar kontrol odasını ele geçirirse buradan kurtulmamızın imkanı yok.
E o zaman gidelim kontrol odasına.
Ya ne yapacağız uzaylılarla, nasıl başa çıkacağız?
Döveriz.
<gasps> Dur, duydun mu? Bir ses vardı. Gel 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 gel.
Ne o?
Şuradan bakalım.
Bak bak. Yavaş yavaş yavaş.
Orada. Allah orada gördüm. Gördüm.
Ne yapacağız?
Korkunç ayaklarını gördüm.
Bir şey yapmamız gerekiyor.
Bir plan lazım. Kontrol odasını korumamız lazım.
Tamam, hadi gidelim.
Bak ne yapalım biliyor musun? Birimiz onu oyalasın, kendini feda etsin. Birimiz de kontrol odasını ele geçirsin.
Ben oyalarım.
Yapabilir misin bunu?
Yapamam ama denerim.
Tamam, yapabiliriz. Takım çalışması. Hadi çak.
Hadi.
Hadi gidelim buradan. Yürü yürü yürü. Hadi Hadi.
Sessiz sessiz.
Ses. Gel gel.
Yürü, sessiz sessiz.
Müsait. Gel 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 gel. Hadi. Ben şuraya saklanıyorum.
Tamam, kontrol odası giriş orada zaten.
Tamam. Sen de git hallet hadi.
Hadi git.
Yapabilirsin. Şuradan. Oraya yapacağız. Hazır mısın?
Ben hazırım, sen hazır mısın?
Hazırım. Hadi o zaman geçiyorum.
Hazır mısın? Uzaylı.
Vallahi git. Ben, ben bir şeyler yapmam lazım. Kontrol odasını çözmem lazım. Hadi. Hadi. Yapabilirim.
Hayır ya. Benim ne işim var? Ben uzaylıyı nasıl oyalayayım? Ya of Melis, başımıza iş açtın ya. Of. Hayır. Ne oldu? Biri geliyor.
Hadi. Oluyor. Az kaldı. Biraz daha da oyala Ahmet hadi. Oldu. Oldu. Vallahi işe yaradı. Vallahi geri aldık gemiyi. Hazır. Ben buradan inmem lazım.
Niye geldin, niye gittin? Ah kalbim. Bir şey oldu. Bir şey olmuş olmalı.
Bir şey yaradı. Uzaylı geliyor.
Melis. Melis.
Ahmet. Ahmet gel. Ahmet gel.
Nereye?
Oraya gitti. Oraya gitti. Gel. Gel. Kapat. Kapatmama yardım et.
Kapat.
Kapsül, kapsüle kapattık. İşe yaradı. Kontrolü ele geçirdim. Gitti. Ay, İnanmıyorum.
Gelmez değil mi bir daha?
Onu buraya kilitledik. Bir daha gelemez. Dışarıda kaldı. Ay başardık yemin ederim. İyi misin?
İyiyim. Biz peki buradan nasıl çıkacağız şimdi?
O kekler. Keklerden yememiz lazım. Yeni bir uzaylı yemeden gelmeden onları yememiz lazım.
Hadi gidelim de kekleri bulalım.
Hadi.
Ya of. Bunun içinde de yok.
Buldum. Buldum.
Buldun mu?
Vallahi buldum.
Oo, çok iyi.
Kırık uzay mekiğinin yanındaydı. Burada unutmuş bak.
Hadi yiyelim.
İşte ay, umarım içinde var.
Aç aç.
Açın. Var.
Oh, iki tane var.
İşte var. Hadi.
Hadi.
Hadi hazır mısın?
Hazırım.
Hadi.
Hazır.
Ay. Ne oluyor? Şapka gitti. Vallahi oldu. Düzeldik. Kurtulduk. Oh, yaşasın. Yaşasın ya. Yaşasın. Ahmet sen de buradasın. Normale döndük.
Ya Melis ne oldu bize? Başım ağrıyor benim ya.
Bir dakika bir dakika. Sen de mi hatırlıyorsun?
He, benim üstüm böyle değildi.
Ne? Dur sakin ol sakin ol. Normale döndük. Sen hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum tabii.
Normale döndü mü?
Girmeyelim. Dur dur dur.
Bakmamız lazım. Ya uzaylı gelirse tekrar.
Bakmayalım, boş ver. Gelsin boş ver ya.
Ya nasıl gelsin ya?
Ya arkadaş oluruz.
Ya biraz cesaret eder misin? Gel buraya.
İyi hadi gir.
Açıyorum. Ah!
Dönmüş normalde.
Bak! Normal!
Evet.
Normal! Bak!
Dolap. Gel.
Kablolar yok. Televizyon normal. Çok güzel, hadi gelin.
Dur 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 dur. Nereye?
Ne?
Bırak bırak şu kurabiyeleri ya.
Ya niye ya? Aman neyse gel gidelim o zaman.
Melis.
Sizi yaramaz uzay sakinleri. Bu seferlik elimden kurtulmuş olabilirsiniz ama kaçamazsınız. İstediğiniz kadar saklanın ama sizi bulacağım. Artık damarlarınızda Among Us ruhu var. O yüzden sakın kurtuldum sanmayın. Bu iş burada bitmedi. Görüşeceğiz.
Of.